Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım bakalım. Şöyle. Oh, kupa beşlisi. Bu kişi her kimse arkadaşlar seni özlüyor. Senin yokluğunu çok fazlasıyla hissediyor. Büyük bir çoğunluğunuz için bir şekilde bir geçmişinizin olduğu biri olabilir. Ve şu anda bu kayıp duygusunu çok çok yoğun bir şekilde yaşıyor gibi. Ee, tabii ki bu baştan bir kayıp duygusu da olabilir. Yani o bana bakmaz, aramızda yasak aşk var, kayıp duygusu da olabilir ama çoğunluk olarak ya bir şekilde vardı e, olası olanağı ama değerlendirmedi. Ya bir ilişkiyi bozdu, mahvetti, sizi kaybetti. Sonuç itibariyle şu anda derdine yanan tabiri caizse bir enerjide. Oo, Allah'ım ya Rabbim. Tılsım beşlisiyle birlikte beş sayısı önemli olmakla birlikte arkadaşlar çok sıkıntılı bir ruh hali var. Bu kişi bir şekilde senden mahrum kalmış. Anlatabildim mi? Seni kaybetmiş. Ee, ne bileyim benimle konuşmuyor, bana bakmıyor, benim beni sevmiyor, benimle ilgilenmiyor. Böyle bir duygu içerisinde olabilir. Gerçekten ayrıldığın biri olabilir. Şu anda bunu çok fazlasıyla hissediyor arkadaşlar. Özellikle geçmişiniz varsa bunu bir de pişmanlıkla karışık olarak çok fazlasıyla hissediyor gibi. Devam edelim. Vallahi bu kişinin dileğisiniz arkadaşlar. Bu kişinin hayalisiniz, bu kişinin dualarında ve dileklerindesiniz. Sizi kazanmak, sizi özellikle geri kazanmak bu kişinin bir hayali ama hani bu hayale ulaşmanın zor olduğuna da bir yandan inanan karamsar bir bakış açısına sahip. İki tane beşle birlikte. Şunu ben biraz kaldırabilir miyim? Evet, bir tık kaldırdık. Tamam. Gel bakalım.
Bakar mısın ya? Çaresiz vaziyet içerisinde ve bir çıkış yolu arıyor bu kişi arkadaşlar. Kalbini böyle bir eline almış. Şöyle de söyleyebilirim, yumuş yumuş bir hale, bir kıvama gelmiş bu kişi. <laughs> Her kimse, yani şöyle düşünün, özellikle geçmiş olanlar için belki zamanında pek havalıydı, belki zamanında seni garantiye aldı, belki sertti vesaire. Ama şimdi yumuşamış, böyle anlatabildim mi? Kalbi elinde gezen ve seni dileyen, mahrum olduğunu hisseden bir enerjisi var bu kişinin. Kendini çaresiz hissediyor ve bir çıkış yolu arıyor. Evet, sanki bakın uçurumun kenarına kadar gelmiş gibi. Yani bu ne demektir? Yani örnek veriyorum, bir şey söyleyecek, dilin ucuna kadar geliyor, susuyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? O uçurumdan atlayacak, bir adım atacak ama kenara kadar gelmiş, atlayamıyor, korkuyor. Ama hayatı, duyguları aslında aynı zamanda uç noktalarda yaşayan, çok inişli çıkışlı bir ruh hali, gerçekten dengesini belki de kaybettiğini söyleyebileceğimiz, bir yandan da sanki böyle uçurumun kenarında gibi bir ruh haline sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aa, beş ve altı sayıları önemli olmakla birlikte arkadaşlar, bu kişi seni çok özlüyor. Bu kişi ikinci bir şansı çok istiyor. Bu kişi senin hayatında olmayı çok istiyor ve seni bak ruh eşi olarak görüyor. Görüyor musun? Özellikle diyorum ya, bir şekilde geçmiş olanlar için özlem, özlem çok ağır basıyor arkadaşlar ve kavuşmak istiyor bu kişi her kimse. beş, altı, yedi sayıları önemli. Bak kartları oradan buradan karışık olarak alıyorum. E, sonuç itibariyle beş, altı, yedi sayıları önemli. Bu kişi senin hayalini kuruyor. Bu kişi zaten bir dilek tut kartı vardı bak. Senin onun hayallerini, dileklerini süslüyordun. Birlikte olabilmek, kavuşmak, bunun hayalini o vuslata erdiğiniz e, zamanın hayalini kuran bir enerjide arkadaşlar.
Hmm, bak. Burada şu an için sadece duraklamış bir vaziyette, dedim ya kenara kadar gelmiş zaten. Bunun hayalini kurduğu bir süreçten geçiyor olabilir. Evet bir duraklama, evet bir sessizlik. Mesela ayrılıksa o ayrılığın vermiş olduğu evet duraklama. Ama o duraklama içerisinde bak birlikte olduğunuz, kavuştuğunuz bir anın hayalini kuran bir enerjide arkadaşlar. Ama hayallerinin peşinden gidebilmesi için de tabii ki bir cesaret ve bir şey yapması lazım. Sadece hayal kurmakla ne kadar olur, ne olur? Sonuç itibariyle şu anda bu kişi, diyorum ya, eli kalbinde e, senin hayal, <clears throat> hayalini kuruyor. Bir saniye. Yine başladı. Evet, yani burada sana bir haksızlık yapmış olabilir bu kişi. Ee, ve bu hak, belki de şöyle bir şey var. Hiç geçmişiniz yok ama hayat sizi yanlış zamanda, yanlış şartlar altında da birbirinizin karşısına çıkarmış olabilir. En azından onun gözünde böyledir. İşim yok, onunla tanıştım. Hayatımda biri varken onunla tanıştım. Hukuki dava süreçlerim varken onunla tanıştım. Dediği tabii ki özellikle geçmişiniz yoksa böyle bir durum olabilir arkadaşlar ama ve şu an için o yüzden de bir duraklama evresinde olabilirsiniz. Yani henüz başlatamamış olabilir ama bu başladığınız durumun hayalini kuran bir enerjide. Ama burada yine çoğunluk olarak geçmiş enerjisinin olduğu aranızda çok fazlasıyla e, adeta bağırıyor arkadaşlar. Burada size haksızlık yapmış olabilir bu kişi. İlişkinin dengesini bozmuş olabilir. Tek taraflı belki de çaba sarf etmiştiniz. E, hak etmediğiniz bir şekilde size ve ilişkiye yaklaşmış olabilir. Şimdi bunu bakın telafi ettiği, kavuştuğunuz bir anın hayalini kuruyor bu kişi arkadaşlar. Bunu istiyor. Bunu telafi edebilmek istiyor. Bakar mısınız ya? Mutlu mu mutlu? Valla bu kişi sana kavuşmak ve birlikte mutlu olmanızı istiyor arkadaşlar. Mutluluğu sende görüyor, birlikte olmanızda görüyor ve bu mutluluğu istiyor, seninle istiyor. Bak elinde yıldız var. Yine aslında bir nevi dileği gibi, bir dua, bir dilek gibi yıldız enerjisiyle de birlikte bunu söyleyebiliriz. İşte barışalım, işte bana küs olmasın mesela örnek veriyorum. Böyle bir şeyde. Değnek üçlüsü.
Değnek şövalyesi. Şimdi senin şöyle düşünüyor arkadaşlar. Valla etrafının kalabalık olduğunu düşünüyor olabilir, biliyor musun? Yani istersen bir sürü insan var etrafında. Belki de her gün teklifler alıyorsun gibi. Hani abartı olmasın. Hani böyle bir şey görüyor olabilir. E, hatta belki de bu dönem birinden çıkma teklifi aldın, çıkmaya başladın diye böyle bir gözlemi dahi olabilir. Ben senin etrafında onun bakış açısına göre e, çok büyük bir potansiyel olduğunu düşündüğünü düşünüyorum. Mesela işte e, kariyerle ilgili belki te- teklifler alıyorsun. Bu dönem içerisinde gelişmeler oluyor. Beklediğin haberler geliyor. Ya da işte ne bileyim gerçekten de aşkla ilgili etrafında hayatında olmak isteyen insanlar var, kişi ya da kişiler var. E, her an belki de almadıysan bile bunu alabilirsin. E, ya da her an gerçekten biri seninle belki de şansını deniyor, seni ikna edebilmek için. Böyle bir şey görüyor sana bakınca. Sanki bir yerden her gün böyle bir haber geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece ona muhtaç değilsin. Böyle bir şey görüyor sanki. Hizmette olun. Yani etrafında ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya bunu size nasıl toparlayacağım şimdi? Sana iyi bir partner olmaya aday kişiler olabilmekle birlikte gerçekten de senin hizmetinde olabilecek enerjilerin etrafında olduğunu düşünüyor. Senin lehine, senin çıkarına her gün, ya dediğim gibi işte abartı olmasın ama tabii ki hani bu tarz haberler alabilen, bu tarz kendi hayrına, hizmetine bir takım tekliflerle karşılaşan, gerçekten de güzel, hani diyorum ya hayat hakkında e, potansiyeli olan birini görüyor size bakınca arkadaşlar. Sen gelmezsen gelme. Bana çıkma teklif eden var ki zaten mesela. Sen bu aşk için çabalamazsan çabalama. Benim için çabalayacak insan var ki zaten. Anlatabildim mi? Böyle bir e, enerjinizin, varlığınızın olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ay bak ama bütün bunlarla beraber vallahi arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Bakın bu kişinin kavuşmak için bir kere sana adım atma olasılığı yüksek, tamam mı? Ama onu şimdilik sonuç kart, sonuç enerjisi olarak bir kenara da bırakacak da olsak şöyle görüyor sizi. Benimle bir ilişki içerisinde olmak istiyorsan, tırnak içerisinde söylüyorum, hizmette olmalısın. Yani bu ilişki için, benim için çabalayan, istediğini gerçekten belli eden, gösteren biri olmalısın. O zaman işte ben öyle biriyle kavuşurum. Bak bunu görüyor sana bakınca. Özellikle geçmişiniz varsa bu ilişkideki hatalarını telafi edip bu ilişkiye hizmet edersen, ki bunu yapmanı bekliyorum, o zaman ancak kavuşabiliriz. Böyle birini, ama bunu yapmazsan benim hayattaki potansiyelim yüksek zaten.
Anlatabildim mi? Ama ben sana adım atmam. Sen istemezsen, sen çaba sarf etmezsen illaki hayatta beni de başka güzellikler bekler gibi bir duruşunuzun olduğunu düşünüyorum. Ama özellikle dediğim gibi bir şekilde geçmişiniz varsa benimle kavuşmak isteyen insan bu ilişkide ilişkiye hizmette bulunur ve gelir. Böyle bir duruşunuzun olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Çaba sarf eden, emek veren, sevgi neydi, emekti. Böyle bir beklenti içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ve oturmuş bekliyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Bak, adil olmak, görüyor musun? Benden özür dilemelisin. Şu, ki şu kartta da adaletle ilgili kart vardı. Görüyor musun? İşte ne bileyim, ya da ben peşinden koşul, koşulmayı hak eden biriyim. Ben kıymetinin bilinmesini hak eden biriyim. Ama özellikle diyorum ya, bir şekilde geçmiş olanlar, yani onu telafi etmelisin ya da işte benden gelip özür dilemelisin. Bana haksızlık yaptın, onu bir şekilde kabul, e, kabul edip bir şey yapmalısın. Ha, o zaman, o zaman işte kavuşuruz. Adil olursan kavuşuruz. Oturdum pencerenin önünde bekliyorum. Hadi bakalım gibi bir pozisyonda olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Büyük Arkana Aziz'le birlikte bak çok büyük derslerden, sınavlardan, e, ilişkilere dair bir öğrenme aşamasından geçiyor gibi gözüküyor bu kişi. Kupa yaveri sanki gençmiş, sanki çömezmiş de bu ilişkiyle ilgili yoğruluyor gibi. Atıyorum sadece uçarı bir romantizmin, sadece işte bakışmanın, sorumluluk almayan, evet ben seni seviyorum işte daha yetmiyor mu gibi hani durumların yetmediği gerçeğiyle sanki yüzleşen biri var karşınızda arkadaşlar. Bak yaş ve deneyimin olursa olsun sizinle sizden önce ondan bahsetmiyorum. Enerjisel anlamda bu kişi romantizm konusunda, aşk konusunda büyüyor, olgunlaşıyor gibi arkadaşlar. Öyle bir süreç içerisinde. Güvence. Hmm. Sanki ne biliyor musunuz? Güvenebileceğiniz, bak ağaç var burada arkadaşlar. Bir insana doğru dönüşüyor sanki bu kişi. Diyorum ya, işte aşk sadece bakışmak değildir. Aşk sadece tamam uçarı duygular vesaire, hadi bunu yaşayalım lay lay. Bu değildir. Bu kişi sanki tırnak içerisinde size güven veya güvence verebilme konusunda, bunun böyle olması gerektiği konusunda sanki bir olgunlaşma, diyor mu, bir yüzleşme, bir ders, bir sınavdan geçiyor sanki arkadaşlar.
Savaş arabası kartıyla birlikte bakın size doğru gelmek, ilerlemek, bu ilişkiyi bakın korkusuz bir şekilde yaşamak, size ulaşmak. Bunu istiyor bu kişi. Aa, ben bunu göstersem sansür uygularlar mı acaba? Kupa, aman kupa altılısı demiyor. Va- Uygularlarsa artık e, şey yapacağım, buzlayacağım arkadaşlar. Büyük arkana, aşıklar ve savaş arabası bakar mısın? altı ve yedi sayıları önemli. İki büyük arkana ardışığımız peş peşe aynı hizada gelmekle birlikte bu kişi sana gelmek istiyor. Bu kişi koşar adımlarla sana gelmek, seninle mutlu olmak, seni elde etmek, özellikle geri elde etmeyi çok istiyor. beş, altı ve yedi sayıları çok önemli arkadaşlar. Bak, yeni deneyimler, olasılıklar. Bak görüyor musun? Eski kendisi bitti. Eski kendisi neydi? Olgunlaşmamıştı. Şimdi ondan bakın yeni bir kimlik ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve bu yeni kimlikle birlikte bakın bu aşkla ilgili birlikte olmak, işte küs olarak kalmayalım. Anlatabildim mi? Bu ilişkiye bir yenilik gelsin ya da sadece bakışma olarak kalmasın. Bunu istiyor bu kişi. Size ulaşmak istiyor arkadaşlar. Ama bu onun için yeni bir tecrübe, yeni bir deneyim. Onu da söyleyeyim. Çünkü neydi? Değişiyordu bakın burada. Bak şu anda bunu elde etmesi, bu deneyimler için o savaş, adı üstünde yani savaş, o yola çıkması belki de bir kaotik enerji. Şu anda o kaotik enerjiyi yönetemiyor. Belki ondan kaçıyor arkadaşlar bu kişi ama aslında o kaosun üstüne üstüne gidip bu aşkın peşinden koşmak, anlatabildim mi? Sizinle yüzleşmek ve bu ilişkiyi yaşamak istiyor. Şu anda yönetemediğine inandığı için kaçıyor. Zaten duraklama kartı vardı bakın burada. Hani nerede o cengaver? Anlatabildim mi? Böyle bir cengaver gerekiyor. O zaman ne yapıyor? Hop döne döne başladığı noktaya geri dönüyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ne vazgeçebiliyor ne gelebiliyor. Kaosun üstüne üstüne gidip sizi elde etmek istiyor ama kaostan kaçıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Aynı döngünün içerisinde başladığı noktaya geri dönen bir enerjide. Ama bu, bu ilişkiyi, bu aşkı istiyor arkadaşlar. Belki de sizin dışınızda hayatına da birilerini koymaya çalışanlar dahi olabilir ama yok. Yani bu ilişkiyi istiyor bu kişi.
Ki ben bunun küçük bir enerji olduğunu düşünüyorum. Burada bu kişi arkadaşlar bu ilişkiyi istiyor. Dediğim gibi bak beş, altı, yedi, üç büyük arkana ardışığımız peş peşe geldi. Şöyle baktığın zaman son iki sırada geldi. Seni kafadan zaten çıkarmaya çalışsa da çıkaramıyor. Onu söyleyeyim. Ama tam bir kaotik ortam. Ama onun üstüne gidecek cesareti yok. Ama ne gelebiliyor ne gidebiliyor. Öyle de olduğu çemberin içerisinde gidip geliyor arkadaşlar. Çemberin, çember. Derken bak büyük arkana ay. Görüyor musun? Gelgitler, duygusal çalkantılar, yani korkular, bilinçaltı korkuları. Ne gele, bak az önce ne gelebiliyor ne gidebiliyor. Al sana Medcezir'in o dalgalar gel git gel git. Böyle bir durumda. Ne için? İletişim kurmak için. Seninle ilgili, seninle irtibata geçebilmek için arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bir harekette bulunmak için. Bunu çok istemekle birlikte çok tereddütlü. İşte o zaman ne yapıyor? Kaostan kaçıyor ve duraklama evresine giriyor. Görüyor musun? Konuşmayı çok istiyor ama bilinçaltı korkuları onu tereddütlerle geri tutuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hmm. Bak burada çocuksu ruhunu korumak kartı, tırnak içerisinde yine söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada ne demiştim? Olgunlaşma evresinden geçiyor bu kişi demiştim. Bak. Ama bu evre bir evre, bir süreç. Anlatabildim mi? Dolayısıyla tamam ben olgun bir birey gibi duygularımı savunacağım, onun peşinden gideceğim. Orada, şu anda henüz o hamur daha yoğruluyor gibi. Anlatabildim mi? O çocuk tarafı kaostan kaçmasın, yetişkinler hep onun adına bir şey yapsın tarafı devreye giriyor. Bilinçaltı korkuları, büyümeyle ilgili belki de bilinçaltı korkuları devreye giriyor. Ve ne kadar konuşmak istese de arkadaşlar tekrar kendini yüzleşmekten kaçarken buluyor gibi. Bak aslında ya şuna bakar mısınız? Şu değnek sekizlisi, bakın değnekleri yanaştırmışlar ve bir üçgen oluşturmuşlar çatı gibi. Şuradaki merdivene de ya da rafa da bakar mısınız arkadaşlar? Aynı şekilde aynı üçgen. Ve bu kart ne diyor? İstediğin şeyle yaşadığın şey farklı. İstediği şey ne bu kişinin? Seninle iletişim içerisinde olmak, sana gelebilmek, sana koşabilmek ve bu ilişki için artık bir inisiyatif alabilmek. Yaşadığı şey ne? Çocuksu enerjiye kaçmak, kaostan kaçmak. Böyle bir durumda arkadaşlar.
Bak, istediği ne? Şimdi burada ne geçmişe takılıp ne geleceğe takılıp senin yanında olabilmek. Ama örnek veriyorum, geçmişteki hataları, geçmiş özellikle olanlar, onlara çok takılıyor. Gelecekte reddedilme korkusu, yürümeme korkusu oraya takılıyor. Ve dolayısıyla ne kadar seninle bu anın tadını çıkarmak, yanında olmak istese de geçmiş gelecek, medcezir, gel git, ortada bir yerde kalmış vaziyette yapayalnız bir durumda gibi arkadaşlar. İstediği ne? Şimdi burada seninle olmak. Yaşadığı ne? Geçmiş ve geleceğe olasılıklara takılı kalmak arkadaşlar. Ben şuradan da alalım. Allah, birden fazla geldi. Bunları almıyorum. Bakar mısın ya? Bu kişinin bak adanmışlık görüyor musun? Bu kişinin kalbi, gönlü, ruhu, duası ve dileği seninle. Sana adanmış bir ruh var burada arkadaşlar. Seni özleyen bir ruh var. Özellikle geçmişiniz varsa belki bunu eylemsel olarak gösterememiş, göstermemiş zamanda olabilir. Ya da geçmişiniz yoksa bile dedim ya, belki de şu an için onu hayatını meşgul eden başka şeyler var. Hukuk vesaire, işsizlik vesaire. Kendini belki de fiziksel olarak sana adamak için <clears throat> bir şey yapmıyor olabilir ama kupa beşlisi, beşlimiz ve tılsım beşlimiz var. Dolayısıyla bu kişinin ruhunun, dualarının ve dileklerinin, özlemlerinin, gönlünün senden yana olduğunu, sana adandığını görüyoruz arkadaşlar. Hatta adanmışlık aynı zamanda adak kelimesini de çağrıştırır biliyorsunuz. Sonuçta bir şey için fedakarlık yapmaktır. Bir şey, o dileğim olursa o olsun anlamına gelir adak da aynı zamanda arkadaşlar. Bu kişi bu ilişkiyi bakın istiyor. Bu kişiyi, bu kişi, yani bu ilişki bu kişinin dualarında ve dileklerinde ve bu sefer kendini evet fiziksel olarak yapamıyorsa bile duygusal anlamda bu ilişkiye adamış vaziyette. Bak, mücadele. Şu anda neydi? Duraklama evresindeydi. Bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar Kavuşmayı isteyen, kavuşmayı istediğini söylemiştik. Kavuşmanın hayalini kuruyor demiştik. Ama bunun için ne yapması lazım? Senin de sende gördüğü duruma göre de mücadele etmesi, değil mi? Hizmette bulunması lazım. Şu an için burada hani bu mücadeleye evet belki de girişmemiş olabilir. Burada bir evet duraksama evresinde olabilir. Ama sonuç itibariyle gün sonunda seninle kavuştuğu bir durumun bakın hayalini kuruyor. Ama tabii ki mücadele etmesi gerekiyor, onun farkında. Sana bakınca çok büyük tutku hissettiği birini görüyor. Çok büyük bir çekim gücü hissettiği birini, kafasından çıkaramadığı birini görüyor arkadaşlar aynı zamanda. Ama dediğim gibi hani sanki şöyle bir şey var. Sana bakınca benim için sadece şehvet yeterli değil. Hani bir hizmette bulunmalısın. Anlatabildim mi? Böyle bir şey görüyor size bakınca. Yani, da, yani beni sadece örnek veriyorum. Beni sadece beğenmen yetmez. Bir şey yapmalısın gibi de bir duruş sergilediğinizi, bir beklentide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ya bakar mısın ya? Seninle ilgili bu kişinin dilekleri olduğu gibi hayalleri ve umutları var arkadaşlar. Ve bir gün bak burada nasıl sanki kavuşmuşlar da ona başını başına yaslıyor. Bak burada da sarılıyorlar. Seninle bir gün olabileceğine, özellikle senin güvenini kazanabileceğine, sana anlatabildim birlikte olabileceğinize dair bir durumu hayal ediyor, umut ediyor bu kişi arkadaşlar. Kavuştuğunuz anı umut ediyor. Bakar mısın ya? Bu kişi seninle tırnak içerisinde başkalaşmak istiyor. Bak deneyim, yeni deneyimler ve başkalaşım. Bakın ben değiştim, değişiyorum, hatalarımı anladım, sana karşı duygular geliştiriyorum, ana, e, aşka dair yeni bir şeyler görüyorum. Özellikle diyorum ya, birçoğunuz için geçmiş var. Eski ben ben değilim. O eski ben seni kaybetmeme sebep oldu. Şimdi seninle başkalaşmak istiyorum. Başkalaştığımı sana göstermek istiyorum ve seninle birlikte olmak istiyorum diyen bir durumda. Bak değiştim. Bak akıllandım. Hadi gel birlikte olalım. Bu küslük bitsin. Ya da bu mesafe ya da bana o kaybettiğim o ikinci şansı ver. Böyle kalmasın. Bunu istiyor bu kişi arkadaşlar. Şimdi burada Bu kişi bak taklit kartı ile birlikte biraz senden aldığı enerjiyi, kendine göre yorumladığı enerjiyi şu an için taklit ediyor olabilir. Aslında taklit yaşama yapmak değil, kendini yaşamak istiyor. Bak, bak şimdi bak. Aslında bak, ya bu nasıl bir şey biliyor musun? Sana bakıyor, senin enerjine bakıyor. İşte uzak ve mesafeli birini görüyor ya arkadaşlar. Onunla ilgilenmeyen, e, özellikle onu artık istemeyen, e, kuralları olan, ondan uzak duran birini görüyor ya bu kişi. Şu anda seni taklit ediyor. Aslında yaşamak istediği bu değil. Yaşamak istediği şimdi ve burada seninle birlikte olabilmek. Anlatabildim mi? Ama bu bak çocuksu ruh, burada da yetişkinin karşısında aslında bir çocuk var. Görüyor musun? Yani çocukça enerjilerle asıl yaşamak istediği hayatı yaşamayıp tırnak içerisinde seni taklit ediyor. Yani uzak duruyorsan uzak duruyor. Onunla böyle ne bileyim işte konuşmuyorsan konuşmuyor. Tamam istemiyorum artık diyorsan tamam, sanki bunu kabullenmiş gibi davranıyor. Anlatabildim mi? Halbuki bu bir taklit, öz kendisi değil. Öz kendisi şimdi ve burada seninle olmak istiyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.